Herkese merhabalar değerli arkadaşlar. Şimdi sizlere kağıt hamurunun nasıl yapıldığını göstermeye, anlatmaya çalışacağım. Bu yapmış olduğum kağıt hamurlarıyla ben bu şekilde saatler yaparak, böyle saatler üreterek bu kartondan ürettim değerli arkadaşlar. Bu saatleri üretiyorum ve satarak ben geçimimi sağlıyorum. Sizler de böyle yaparak çok güzel paralar kazanabilirsiniz. Şu anda atölyemin içerisinde onlarca saat var. Tabii ki siz göremiyorsunuz. Bir model gösterdim, bir numune gösterdim. Neyse, daha fazla uzatmayalım. Ee, kanalımda siz e, onlarca kartondan yapılan icatları göreceksiniz. Kanalıma abone olarak bana destek olursanız gerçekten çok memnun olurum. Hadi videomuza geçelim. Zaten çok uzattım. Bu e, görmüş olduğunuz e, kağıtlar değerli arkadaşlar boş yumurta kabı. Ne yapıyorsunuz? Parça parça doğruyorsunuz. Ben fazla vaktinizi almamak için kimseyi de aptal yerine koymaya gerek yok. Parçalıyorsunuz ve suyun içine atıyorsunuz. E, ben daha önceden atmıştım. Sizlere e, daha net bir şekilde, hızlı bir şekilde anlatabilmek için dostlar. Yaklaşık yarım saattir bu suyun içindeydi bu parçalamış olduğum yumurta e, kapları dostlar. Şimdi de bunları bu şekilde elimizle ufalıyoruz. Benim çok güzel e, bir yöntemim var. Bunu sizlerle paylaşmak istiyorum. Kesinlikle deneyin çünkü işe yarıyor. Bakın ne yapıyorsunuz biliyor musunuz? Şöyle yapıyorsunuz arkadaşlar. Alıyorsunuz, şöyle elinizin içerisinde yuvarlıyorsunuz. Ve siz yuvarlayınca ne oluyor biliyor musunuz? İşte böyle oluyor arkadaşlar. Böyle tamamen paramparça oluyor. Alıyorsunuz bir avuç ve elinizde yuvarlıyorsunuz. Kabım e, çok temiz değil, kusura bakmayın. Söylediğim gibi burası bir e, atölye. Aslında evimin üzerinde boş bir oda. Ben burayı atölye olarak değerlendiriyorum. Bu arada e, şunu da söyleyeyim. Sıcak suyla yaparsanız e, çok daha güzel bir sonuç elde edersiniz. Ben atölyemde hazır bulunmadığı için aşağıda gidip getirme açıkçası üşendiğim için sıcak suya koymadım. Fakat siz sıcak suya koyarsanız çok daha hızlı bir şekilde erir içine koymuş olduğunuz kağıtlar. İlerleyen videolarda sizlere mısır nişastasından nasıl tutkal yapılacağını da göstermeye çalışacağım. Gerçekten de çok büyük faydasını görüyorum. İnanıyorum ki sizler de göreceksinizdir. İlerleyen videolarda bunu da çekmeyi düşünüyorum. Muhtemelen siz bu videoyu izlediğinizde ben çekmiş ve kanalıma yüklemiş olacağım sanırım.
Evet. İkinci bir leğenimizi yana alıyoruz ve umarım bu kameradan net görünüyordur. Buradan dostlar suyunu sıkıyoruz ve yan taraftaki leğene atıyoruz. Dostlar göz kararı şöyle ben biraz mısır nişastası alıyorum ve içine döküyorum. Aklınıza herhangi bir soru işareti kalırsa lütfen yorumlar bölümünde soru sormayı e, ihmal etmeyin. Evet değerli arkadaşlar, elektrik sorununu hallettim. Videomuza devam ediyoruz. Ben bu arada karanlıkta bile olsa nişasta eklemeye devam ettim bu arada. Ben karanlık dahi olsa yoğurmaya devam ettim dostlar. Ve bolca da nişasta ekledim. Ee, bana e, fikrimi soracak olursanız kesinlikle ve kesinlikle az da olsa bir tutkal mutlaka koymanızı tavsiye ediyorum. Eğer ki çok iyi bir sonuç elde etmek istiyorsanız gerçekten de tutkal koymanızı tavsiye ederim. Peki tutkalsız olur mu? Kesinlikle olur. Ben denemişim, oluyor. Fakat e, tutkalla çok daha iyi bir sonuç elde e, edebildiğimiz gerçeği de benim deneyimlerim e, doğrultusunda rahatlıkla söyleyebilirim. Değerli arkadaşlar, değerli arkadaşlar, bu bizim kağıt hamurumuz. Gerçekten de çok iyi bir sonuç elde ettik. Günlerce kağıdı ıslatmanıza gerek yok. Söylediğim gibi yarım saat önce ben koymuştum suyun içerisine. Eğer ki elinizde şöyle size tarif ettiğim gibi uf- ufalarsanız gerçekten çok hızlı bir sonuç elde ediyorsunuz. Tabii ben bunları da hemen öğrenmedim. Zaman içerisinde öğrendim. Ama sizin zamana yaymanıza gerek yok. Ben e, size söyledim, artık siz de biliyorsunuz bu yöntemi. Dostlar, ben şimdi bu kağıt hamurundan e, çok güzel bir saat yapacağım. Nasıl bir saat yapacağım? Şöyle bir saat yapacağım değerli arkadaşlar. Ve üzerine yine e, benim yapmış olduğum apliklerden yapıştıracağım dostlar. Çok güzel bir saat olacak diye düşünüyorum. Ben bunları üretip satıyorum. Geçimimi bu şekilde sağlıyorum. Evimin geçimini bu şekilde sağlıyorum. Sizler de eğer ki bir işe ihtiyacınız varsa rahatlıkla bunu yapabilirsiniz. Ee, kanalımı takip ederseniz size tek tek bunların hepsini göstereceğim. Şimdi ben böyle bir saat yapacağım ve bu yapmış olduğum kağıt hamuruyla buna böyle bir saate ağaç görünümü vereceğim. Ve tabii ki bunu e, müşterisine satacağım.
Ee, eğer ki siz de bir işe ihtiyacınız varsa kanalımı takip edin. Söz veriyorum, takip ettiğinize değecektir. Ee, şimdi ben bir saat yapacağım fakat o saati bu videoda gösterecek miyim? Hayır. Çünkü o başka bir videonun konusu. E, kağıt hamuru bu şekilde yapılır. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.